Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Karma test üçteyiz. Soru bir. A, B ve C asal sayılar olmak üzere A artı B artı C on iki olduğuna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi asal sayıları biraz e, düşündüğümde bir kere e, toplamlarını çift yapması için üç tane sayının bir tanesinin çift olması gerekiyor. Şimdi ifadeyi şöyle bir şey e, söylesem, desem ki biri üç, biri beş olsa sekiz yapar, dört olacak. Bu olmadı. Buraya yedi desem, burası iki olsa üç, yedi daha on, on iki yaptı. Peki şimdi bu ifade üç, yedi, iki. Peki buradaki üç, yedi, iki de kendi arasında bir yer değiştirecek tabii. Yani burada iki başa gelir, yedi, üç olur. Sonra yedi başa gelir, iki, üç olur. Değil mi? Şimdi burada A sayısının alacağı değerler üç de var, iki de var, yedi de var. Bunlar bir cepte dursun. Şimdi başka ne var? E, on iki olması için. E, beş, beş, on yapar. iki daha on iki yapmayacak mı? Peki burada A'nın alabileceği değerlerden bir tanesi beş. iki başa gelse iki de alır ama ikiyi zaten burada kullanmıştık. Hani e, alabileceği farklı değerlere baktığımızda hemen diyorum ki üç artı iki artı yedi artı beş ifadesi A'nın alacağı değerler. Bu ifadenin toplamları ise ne yapacaktır gençler? on yedi yapacaktır. Birinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. İkinci sorumuza baktığımızda yüz yirmi çarpı yüz kırk üç sayısının asal çarpanlarından biri diyor. Şimdi bir kere yüz yirmi sayısını ben yazdığımda on iki çarpı on yazarım. on iki ifadesini ben dört çarpı üç yazarım. dört ifadesini de ikinin karesi yazarım. ikinin karesi çarpı üç. Peki buradaki on ifadesini iki çarpı beş yazarım. Daha da parçalayamayacağım için iki çarpı beş oldu. Yani bu ifade iki üzeri üç çarpı üç çarpı beş ifadesi haline geldi. Şimdi yüz kırk üç ifadesi ise gençler on bir çarpı on üç ve on bir ile on üç asal sayı olduğu için daha parçalara ayrılmıyor. O yüzden hemen bunun yanında on bir çarpı on üç dediğimde çarpanlarından biri değildir diyor. Şimdi üç var, beş var, on bir var, on üç var ama çarpanlar arasında on yedi ifadesi olmadığından ikinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Üçüncü sorumuza bakalım. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere bir yüz yirmi sayısı varmış. A gibi bir sayıyla çarpılmış, bir sayının karesi yapmış. Şimdi bu dengeyi sağlamak için yüz yirmiyi şöyle bir parçalayalım. Dedim ki yüz yirmi ifadesi e, nedir gençler? Hemen on iki çarpı on olduğunu biliyorum. on iki ifadesinin ben e, dört çarpı üç olduğunu biliyorum. dördün ikinin karesi olduğunu çarpı üç. on sayısının da iki çarpı beş olduğunu burada yazdığımda iki çarpı beşten biraz toparlayalım şu ifadeyi. iki üzeri üç çarpı üç çarpı beş ifadesi vardır. Çarpı A eşittir ne oldu gençler? B kare oldu. Değil mi? Bu ifadeye göre.
Şimdi bu ifadelere baktığımızda diyor ki A ifadesinin yerine bir kere eşitliğin sağ tarafında ne var? Bir sayının karesi. Demek ki eşitliğin sağ tarafındaki denge bir sayının karesi ise eşitliğin sol tarafındaki ifadeler de bir sayının karesi olmalı. O zaman şimdi iki üzeri üç varsa ben bunu bir iki ile çarparsam ne olur? iki üzeri dört olur. Ben bu ifadenin de dördün karesi olduğunu biliyorum. Peki üç ifadesi var demiş bana. Bu ifadeyi üçten çarptığımda hemen üçün karesi olduğunu biliyorum. Bir de bu ifadede A'nın yerine beş yazdığımda bu ifade beşin karesi oldu. Şu anda A'nın yerine yazmam gereken ifade iki çarpı üç çarpı beşten otuz ifadesi olduğunu biliyorum. Tamam, A ifadesi burada otuzmuş. A ifadesini yazdığımda eşitliğin sol tarafı ne oluyordu? Bir dördün karesi, ondan sonra üçün karesi, bir de beşin karesi oluyordu. Bu ifadenin de B kare olduğunu biliyorum. Şimdi dengeyi sağladık artık. Kare ve kare oldu. Peki sol taraf ne oldu? dört kere üç, on iki, on iki çarpı beş, altmışın karesi eşittir B kare ifadesi ise B ifadesinin buradan ben ne olduğunu biliyorum? altmış olduğunu biliyorum. A artı B toplamı en az kaçtır diyor. A ifadesi otuz, B ifadesi altmış olduğuna göre toplamları en az doksan olacaktır dedik. Üçüncü sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Dördüncü soruya hemen bakalım. A çarpı B eşittir B artı yüz yirmi ifadesini bana söylemiş. Dedim ki ben şu bilinmeyenleri bir yere alayım. Yani A çarpı B eksi B ifadesinin yüz yirmi olduğunu söylersem burada B parantezinde ifadem ne olacak gençler? A eksi bir oldu. Bu ifade yüz yirmiymiş. Demek ki B ifadesi neymiş gençler? yüz yirmi bölü A eksi bir ifadesiymiş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. A ve B asal sayılar. Şimdi yüz yirmiye bölünen sayılara baktığımda e, bir de A'nın alabileceği en küçük değeri e, bana soruyor. Şimdi örneğin dedim ki A sayısı üç olsun. E, A sayısı üç olduğunda üç eksi bir iki ama yüz yirmiyi ikiye böldüğümde B ifadesi altmış yapar, asal değil. Şimdi bu ifadenin bir kere asal çıkması için ya iki olacak ya üç gibi bir şey olacak ya da beş gibi bir şey olacak. Peki iki çıkması için A eksi bir ifadesinin ne olması gerekiyor? altmış. Peki A eksi bir altmış ise A ifadesi ne yapar? altmış bir. Peki burada A eksi bir ifadesi üç olması için kırk olması lazım. A eksi bir kırk ise A ifadesi ne yaptı buradan gençler? kırk bir yaptı. Şu anda bu ifadelere biraz dikkat ettiğimizde ne görüyoruz? Asal sayılar. Hem A asal hem B asal. Peki beş olması için hani biraz daha küçültebilir miyim diye bakıyorum. E, beş olması için yüz yirmi bölü beş e, ne olması gerekiyor? Değil mi? Hani e, şimdi burada iki, yüz yirmi bölü altmış iki, yüz yirmi bölü kırk üç, yüz yirmi bölü yirmi dört, A eksi bir yirmi dört ise A ne yaptı buradan yirmi beş ama ben A'nın da asal olmasını istiyorum. İfade burada patladı. E mesela burası beş değil de Ee, başka bir asal çarpan var mı? yüz yirminin asal çarpanlarına baktığımda ne biliyorum ben? on iki çarpı on, dört olduğu için ikinin karesi çarpı üç, on olduğu için iki çarpı beş. E bir iki var, bir üç var, bir de beş var zaten. E ben de o ifadeleri denemiş oldum. E bu ifadelere göre de asal olan A ifadesinin en küçük değeri neymiş? kırk birmiş. Yani dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, beşinci sorumuza baktığımızda bu ifadeleri nasıl yapıyorduk gençler? Şimdi ekok dediğinde ortak olsun ya da olmasın en büyüğünü alacaktık. Şimdi ikinin karesi var, iki üzeri bir var. En büyüğü hangisi? ikinin karesi yazdım. üçün küpü var, üçün karesi var. Hemen ne yazıyoruz? üçün karesi yazdık. beşin karesi var, beş var. Büyük olan hangisi? beşin karesi çarpı yedi var, yedi var. Evet, bu ifadeden hemen yediyi yazdım. Geldim EBOB için ne yazıyorum? E, bu ifadede iki üzeri bir var, küçük olan bu. üç üzeri, e, burası üç üzeri üç bu arada. Heh. üç üzeri iki var. E, burada beş var. Burada da yedi ifadesi mevcut. Şimdi bu ifadeye göre iki tane iki, bir tane iki, iki yaptı. üç tane üç, iki tane üç, bir tane üç var. E, iki tane beş, bir tane beş, bir tane beş var. yediler birbirini götürdü. beş kere üç on beş, on beş çarpı iki ifadesine göre otuzdur. Yani beşinci sorumuzun cevabı burada B seçeneği oldu. Evet, şimdi altıncı soruya baktığımızda diyor ki yirmi bir x ile otuz beş x'in en büyük ortak böleni kırk ikiymiş. Hemen dedim ki yirmi bir x'i yazdım. otuz beş x'i de yazdım. Şimdi bu ifadelerin en büyük ortak bölenlerini bulmak istediğimde bir kere, e, ikisi de x'e bölünüyor. Bu ifade ne oldu? yirmi bir oldu. Bu ifade ne oldu? otuz beş oldu. Daha sonra ikisi, e, üçe bölünüyor mu? Bölünmüyor ama ikisi yediye bölünüyor. yediye böldüğümde bunun üç, bunun beş olduğunu gördüm. Şu anda en büyük ortak bölenleri neymiş? yedi x'miş. yedi x'in ne olduğunu görüyorum gençler. kırk iki olduğunu bana soruda vermiş. yedi x kırk iki ise x ifadesi nedir burada? altı. Peki. Şimdi geldim, e, en büyük ortak böleni bulmaya. En büyük ortak bölendeki olay neydi? Buralar bire inene kadar devamdı. üçe böldüm bir, beşe böldüm bir. Şu an en küçük ortak kat ekoka baktığımda x çarpı yedi çarpı üç çarpı beş olduğunu görüyorum. Peki x'in altı olduğunu bildiğimde hemen dedim ki beş kere üç on beş, on beş çarpı altı doksan, doksan çarpı yedi ifadesi bana ekoku verecektir. E, doksan çarpı yedi ifadesi altı yüz otuzu verdi. altıncı sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Yedinci soru, bir özel öğretim kursunda eşit günlük ücret ile çalışan üç matematik öğretmeninden Mustafa A günde bin dört yüz lira, B günde Şeyma üç bin lira, Beren C günde bin altı yüz lira para kazandıklarına göre bu üç matematik öğretmeninin çalıştıkları gün sayısı en az kaçtır diyor bana. Şimdi gençler tabii, e, bu ifadede eşit günlük ücret, e, veriyorsa ve bin dört yüz lira almışsa dedim ki bir kere bu arkadaşlara ne kadar bir, e, ortak olarak bir ne kadar bir para veriyor, günlük ücretleri ne kadar bir bakalım.
Şimdi burası bin dört yüz, burası üç bin, burasının ben bin altı yüz olduğunu biliyorum. Bir kere kafadan bu üç tane ifade yüze bölünüyor. Ben bunu yüze böldüğümde burasının on dört, burasının otuz, burasının on altı olduğunu gördüm. Hala bu ifadeler ikiye bölünüyor. ikiye böldüğümde burası yedi, burası on beş, burası sekiz oldu. Daha da ortak bir şeye bölünmüyor gençler. Şimdi demek ki iki yüz liraymış günlük bu ifade. iki yüz lira olduğunu söylüyorum. O zaman bin dört yüz lira yedi gün, üç bin lira on beş gün, sek-, bin altı yüz lira da sekiz gün çalışıyormuş. E, toplamda gün sayısı en az kaçtır diyor. yedi artı on beş artı sekizden yirmi iki, yedi daha değil mi? Burası ne oldu? yedi, on beş pardon, e, on beş, otuz. Heh. Bu ifade otuzmuş. yedinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Şimdi sekizinci sorumuza hemen bakalım. Diyor ki X ve Y asal sayılar. Bu kenarda dursun. X ifadesine bir baktığımda dedim ki şurası X ifadesi yirmi dört artı Y bölü Y ifadesini biraz parçala bakalım. Hemen parçaladığımızda burası yirmi dört bölü Y artı bir de ne var gençler? Y bölü Y ifadesi mevcut. Y bölü Y ifadesinin sonucunun ne olduğunu biliyorum ben bir. Geldim X eşittir yirmi dört bölü Y artı bir ifadesinde X artı Y'nin, e, ne olduğunu soruyor bana. Bir kere Y ifadesine baktığımda, e, asal olduğunu bildiğimden kime bölünecek? Ya ikiye bölünecek ya üçe bölünecek. Başka da bir asal çarpanı yok zaten. Peki ikiye bölündüğünde yani Y ifadesi iki olduğunda ne olacak? Hemen dedim ki X ifadesi yirmi dört bölü iki on iki, bir daha ne yaptı? on üç yaptı. Geldim Y ifadesi üç olduğunda X ifadesi ne oldu? yirmi dört bölü üç sekiz, bir daha dokuz. Ama bizde ne istiyor? Bizde ikisinin de asal olmasını istiyor. Peki ikisinin asal olduğu sayı Y iki iken X'in on üç olduğu ifade değil mi? Hemen bu ifadelerin toplamlarını bana soruyor. sekizinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Acil Yayınları Matematik Yazar Ekibi yüz otuz iki tane problem. Tamam, hemen bir bakalım. yüz otuz iki tane problem. yüz sekiz tane fonksiyon. Bir de ne varmış gençler? iki yüz dört tane sayma ve olasılık sorusunun tamamını kullanarak aşağıdaki direktiflere göre bir mini deneme sınavı hazırlayacaktır. Her bir deneme eşit sayıda önemli çünkü en büyük ortak bölenin olduğunu soracak bana. Testlerde sadece aynı başlıklardan yani farklı farklı olması gerektiğini söyleyecek. Şimdi diyor ki yüz otuz iki tane problem. Tamam, bu ifadeyi hemen, e, bir söyleyelim pardon. Şurası yüz otuz iki tane problem. Hemen akabinde yüz sekiz tane fonksiyon. Bir de ne varmış? iki yüz dört tane sayma ve olasılık. Şimdi ben bu ifadeyi her tarafı ikiye böldüğümde ne olacak? altmış beş, altmış altı. Bu ifade ne yaptı? elli dört. Bu ifade ne yaptı? yüz iki. Hala ikiye bölünüyor. Böl abi. Burası otuz üç, burası yirmi yedi, burası elli bir. Artı ikiye bölünmüyor ama üçe bölünüyor. üçe böldüğümde burası ne? on bir. üçe böldüm dokuz, üçe böldüm on yedi. Daha ortak bir şeye bölünmüyor demek ki.
E, her mini denemedeki bir denemedeki soru iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Atıyorum on iki olduğunda işte on bir tane problem denemesi olmuş olacak. dokuz tane fonksiyon denemesi olmuş olacak. on yedi tane de olasılık denemesi olmuş olacak. Diyor ki test sayısı en az kaçtır? Evet gençler, şuradaki ifadeler zaten daha demin yazdığım ifadelerin birebir aynısı. Bunların toplamları ne yapacaktır? yirmi, on yedi daha otuz yedi. Demek ki test sayısı en az kaçmış? otuz yediymiş. Yani dokuzuncu sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Bir toplantı salonundaki ışıklandırma lambaları renklerine göre dizilişleri aşağıda verilmiştir. Yani aşağıdaki en azından şu aşağıda verilen sürelerde yanıp sönecektir diyor. Şimdi bak bu ifadeye baktığımda bir saniye, iki saniye, üç saniye, dört saniye. Şimdi beyaz bir saniye yanmış, kırmızıya geçmiş, kırmızı iki saniye yanmış, sarı üç saniye yanmış. E şu anda baktığımda toplam başa dönmesi için burada bir, bir saniye geçirdi. Kırmızıda iki saniye, sarıda üç saniye, yeşilde dört saniye, tekrar kırmızıda beş saniye. E, bu beş tanesi yandı, bir daha başa dönecek. Peki demek ki bu ifadelerin toplamları kaç? on beş saniye değil mi? Yani on beş saniyede bir başa dönüyormuş. Peki yüz altmış dördüncü saniyeden bahsediyor bana. Hemen dedim ki yüz altmış dördüncü saniye on beşe böldüğümde burası bir sefer, burası on beş. Ne oldu? Kalan on dört mü oldu? Peki on dört kimin içinde? Diyor ki bir saniye, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on. E, on dört şu arada bir yerde olmayacak mı? Peki ondan sonra artık kim, e, yanmaya başlıyor? E, bu ifadeye göre turuncu değil mi? En sondaki size turuncu, bende kırmızı. Biraz renk kayması olmuş. Bu ifade başlıyor. Şunu söyleyeyim. Şu turuncu, şu da turuncu. E, kitaplarınızda vardır. E, bu ifadede onuncu sorumuzun cevabının A seçeneği olduğu belli. on birinci soru bir periyodik problem sorusu. Panik yok. Cümlesi aralarında boşluk kalmayacak şekilde yan yana on beş kez yazılıyor. Yani ifade diyor ki bak ben burada diyor yazdım. Panik yok. Ondan sonra diyor tekrar başa döneceğim. O zaman her sekiz, e, seferde bir başa dönecekse yetmiş sekizinci harfi bana soruyorsa hemen yetmiş sekizi sekize böldüm. dokuz kere sekiz yetmiş iki. E, bu ifadeye göre burası ne oldu? altı oldu. Diyor ki yetmiş sekizinci harf hangisi? yetmiş sekizinci harf aynı zamanda altıncı harfe eşdeğer bir ifade değil mi? E, altıncı harfe baktığımda altıncı harfin ne olduğunu biliyorum. Y olduğunu biliyorum. Yani on birinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, testimizin son sorusu, hemen bakalım. Uzunlukları yirmi beş metre ve otuz metre olan iki demir çubuk dikey kesimler yapılarak eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Her bir kesim işlemi on yedi saniye süre-, sürdüğüne göre diyor bu iki demir çubuğun kesim işlemi. Şimdi bir kere uzunlukları, e, gençler yirmi beş metre ve otuz metre olan iki tane demir çubuğu, e, eşit bir şekilde keseceksek bu ifadede hemen dedim ki en büyük ortak bölenlerine bir kere ikisinde bölündüğü bir beş var. Bu ifade demek ki beş, bu ifade altı.
Diyorum ki her beş metre, hani beş metrede bir keseceğim. Demek ki bu e, eşit dediği uzunlukta ifade dediği bu eşit uzunluktaki kavram neymiş? beş metre kavramıymış. Doğru. Şimdi peki yirmi beş metrelik bir demir çubuğu beş metrelik demir çubuklara böldüğümde beş tane parça olur. Peki beş parça için kaç tane kesim gerekli? E, dört tane kesim gerekli değil mi? Çünkü mesela bunu bir tane kesersen iki parça ayrılır. üç, üç parça ayırmak için bir iki kesim yapmam lazım. Yani bir eksiği. Peki bu ifadeye baktığımda hemen altı parça olması için beş kesim olması gerekiyor. E şu anda toplam kesim sayısı dokuz tane kesim yok mu? Peki her kesim kaç saniye sürüyormuş abi? on yedi saniye. dokuz çarpı on yedi. Ne oldu? altmış üç elde altı. E bu ifade ne yaptı? yüz elli üç saniye. Değil mi? O yüzden e, on ikinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Son sorumuzdu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.